Merhaba sevgili Padok TV izleyenleri, herkese selamlar. 22 Ekim Çarşamba günü İstanbul'da koşulacak olan yarışlar için sizlere birinci altılı özelinde tuttuğum isimlerden bahsedeceğim. Bu isimlerden ilki günün birinci koşusunda start alacak olan 5 numaralı Al Yürek olacak. Al Yürek son yarışında bu hafta Dilbağ takısı eklendi. O gün için erkek rakiplerinin yanında yarıştan 4. olarak ayrıldı. Ben bugün için hem cinslerinin yanında Ayhan Kurşun deklaresiyle beraber Maiden'dan çıkacağını düşünüyorum. Sizlere günün ilk koşusunda 5 numaralı Al Yüreği banko olarak öneriyorum. Günün ikinci koşusunda ise 1 numaralı Sanduhan diyeceğim. Sanduhan aradan sonra bir yarış gördü. Ben yeterli hazırlıklarla bu yarışa geldiğini gördüm. Eğer ki istediği tempoyu ön tarafta kurabilirse sonlarda Dagmar'dan gelecek etkili ataklara ben cevap vereceğini düşünüyorum. Yarışı lehine çevireceğini düşünüp 1 numaralı Sanduhan'ı Gökhan Kocakaya idaresinde sizlere günün ikinci bankosu olarak öneriyorum. Günün 5. koşusunda ise Ankara'dan gelen bir isim olan 5 numaralı Ateş Reis'i diyeceğim. Ateş Reisi'nin sorunları olmasa biz bence bu atı satış yarışında izlemezdik. Ancak ben her şeye rağmen 5 numaralı Ateş Reisi'ni ön planda sizlere önermek istiyorum bu mesafede. Ancak ciddi bir rakip var burada. 7 numaralı Sakız Adası. Sakız Adası ilk defa çime çıkacak olmasa ben bugün Sakız Adası'nı sizlere ön planda önerirdim. Ancak ilk defa çime çıkmasından dolayı ben Ateş Reisi'nin arkasına atmak istedim. Küçük ölçekli kuponlara 5 numaralı Ateş Reisi tek olur. Ancak rakip hanesinde ya da ikili oynamak isteyen yarış severlerimiz olursa 7 numaralı Sakız Adası'nı mutlaka ve mutlaka kuponlarımıza ekleyelim. Tekrarlamak gerekirse günün birinci koşusunda 5 numaralı Al Yürek, günün ikinci koşusunda 1 numaralı Sanduhan ve günün 5. koşusunda 5 çizgi 7 olarak değerlendirebiliriz. Tekrardan herkese bol şanslar dilerim. Selamlar, saygılar.